Kim orada?
Yağmur, ne konuşuyorduk biliyor musun?
Ne konuşuyordunuz?
Ee, bu ekibin, oyuncuların her konuda her şeyi bilmesi ve bunun mezunu olmaları.
Evet.
Bak mesela kaç altı dil biliyor en az altı.
Altı çok abarttın da.
Ne abarttın? Arapça konuşuyorsun, İngilizce konuşuyorsun, Fransızca, Almanca konuşuyorsun, İtalyanca konuşuyor.
Arapça konuşmuyorum ben, nerede konuşmuyorum? Evet, onları biliyorum.
Her dili konuşuyor, Fransızca konuşuyor, her dili var.
Fransızca da konuşuyor.
Arapçam yok ama.
Ee, onu geçti.
Versek konuşursun onu da.
E, konuşmak başka da bilmiyorum.
Hepsi, ekipteki herkes piyano çalmayı biliyor. Arya ile ilgili müzikal mezunu, yani inanılmaz. Ben sadece güzel... <laughs>
Hayır.
Yani anladınız
Hayır,
Hayır.
mı?
Sen de boş değilsin.
saçmalama sen.
Bomboşsun. <laughs>
<laughs>
Evet.
İnanılmazsınız. Neyse ben de kendimi dolduruyorum ama Osmanlıca yazmayı öğrendim.
Evet.
Fra- Fransızca öğreniyorum.
Evet.
Ee, şey piyano çalmayı öğreniyorum.
Yaş farkı. Tabii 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 tabii.
Öğrendin. Çalıyorsun.
Yapıyorum yani.